Cenab-ı Hak yeminler konusunda diyor: لَا يُؤَخِذُكُمُ اللّٰهُ بِاللَّغْوِ فِي اَيْمَانِكُمْ. Ağzınızdan çıkan yeminlerin hani istem dışı böyle çıkması, önceden kalma bir alışkanlıkla. Cenab-ı Hak bunu muahaze etmez. Yani ciddiye almaz, önemsemez. وَلَكِنْ يُؤَخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ. Ama sizleri kalplerinizin kazandıkları hususunda muahaze eder. Dolayısıyla kalplerinizle neyi kazandınız? Kastınız, gayeniz neydi? Cenab-ı Hak bunu hesaba katar. Düşün, iyi amelde bile esas olan niyet, Cenab-ı Hak iyi ameli niyet amele uygun değilse boşa çıkarıyor. Kötü amele geldik ki Cenab-ı Hakk'ın adını rastgele şeylerde yemin üzere kullanmak berbat bir şey, kötü bir amel. Ama niyeti bu değilse bu kez de o kötü ameli şey yapmıyor, problem etmiyor. Senin niyetin bu değildi diyor. Demek ki niyet o kadar esas.